Alo.
Müjgan.
Yılmaz.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Ee, bir şey soracağım.
Sor.
Emel Sayın'ı sever misin?
Tabii severim. <laughs> Niye?
Ya dünya sinemasına Azat Kuşu gelmişti.
Tarık Akan'la oynadığı film mi?
Tarık Akan derken bir sesinde heyecan mı vardı, bana mı öyle geldi?
Olmasın mı? Adam jön. Hem sana ne oluyor? Bozuldum bakıyorum.
Ne bozulacağım canım? Ee gidiyor muyuz?
Tamam, gidelim.
Tamam. O zaman saat yedide alıyorum seni.
Anlaştık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kestane sever misin?
Bayılırım.
Hadi gel alalım.
Hadi.
İyi akşamlar.
Çok alma ama. Daha içeride mısır yiyeceğiz.
Tamam. Usta bize iki buçuk liralık verir misin?
Ya bu Kadıköy İskele'de bir kestaneci vardı, Suavi. Hatırlıyor musun onu?
Suavi.
Hı hı.
Bodur boylu böyle fırça gibi saçları vardı.
Evet, böyle dik dik saçlı.
Ee?
Yani nasıl yapıyorduysa onun kestaneleri harika oluyordu gerçekten.
Vallahi ben sokaktan kestane yemediğim için bilmiyorum.
Niye?
Yani kestaneciden kestane yemek o zamanlar zengin işiydi tabii. Sen profesör kızı olduğun için bilmezsin küçük hanım.
Hayır, olamaz. Hep böyle mi olacağız?
Nasıl yani?
Ben zengin fabrikatörün şımarık kızı, sen fakir ama gururlu genç.
<laughs> Evet.
Buyurun beyim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Bereket versin. Güle güle, sağ olun.
Buyurun.
Teşekkürler.
İnsanlar gelmiş.
Ay inşallah yer buluruz.
Buluruz buluruz gel.
Sonuçta Tarık Akan'ın filmi biliyorsun.
Beyim. Yılmaz beyim.
Sait.
Bir bakar mısın beyim?
Müjgan bir dakika müsaade eder misin?
Tabii ki.
Sait ne işin var burada?
Beyim, Demir Yaman Musa'ya bir iş verdi. Çok fena.
Ne iş?
Senin portakal bahçelerindeki ağaçları kestirecek.
Ne diyorsun Sait, emin misin?
Musa'ya sekiz on adam topla. Motorlu testereleri de al gel dedi.
Ne zaman?
Bu gece hemen tedbir almamız lazım.
Tedbir alırsak şüphelenir olmaz.
Şüphelenirse şüphelensin beyim. İsterse her şey çıksın ortaya. Onca ağacın talan edilmesine göz mü yumacağız?
Sait şüphelenirse geri dönüşü olmaz. Bir daha ona çalışamazsın.
İyi ya. Ben de bayılmıyorum o nursuza çalışmaya. Beyim gözünü seveyim. Şu herifin maskarası olmayalım.
Tamam sen çocukları topla. Akşam da geleceğim ben.
Tamam. Jandarmaya haber vereyim mi?
Yok verme. İş boş çıkarsa rezil oluruz.
Tamam. Biz hallederiz beyim çocuklarla.
Yılmaz ne oldu? Kötü bir şey mi?
Müjgan, işle ilgili bir mesele vardı. Benim acilen gitmem gerek. Bu akşam ertelesek olur mu?
Tabii, tabii ki olur.
Aciliyeti olmasa yemin ederim böyle bir kabalık yapmam.
Hiç mühim değil.
Kusura bakma tamam mı?
Hiç önemli değil.
Hadi gel seni evine bırakayım.
Ben kendim giderim.
Olmaz öyle şey hadi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.